Herkese merhabalar. Kıymetli arkadaşlar, altın yatırımı, gümüş yatırımı, döviz yatırımı sabır işidir. Döviz dediğimiz zaman sadece dolardan bahsetmiyorum. Her zaman bahsettiğim İsviçre frangından, İngiliz sterlininden de bahsediyorum. Yani siz bunları bir sepet olarak yatırım yaptığınız andan itibaren psikolojik olarak her ani çıkışta, her ani düşüşte hep buhranlar yaşıyorsunuz. Geçen hafta gram altın 438'e düştüğünde ağlar vağlar ettiniz. Ben çıktım karşınıza, iki defa aynı şeyi söyledim. Bu da kapak olsun. Gram altın 400 liraya düşmez, düşemez. Yükselişler olacak. Gram altın 400 lira olursa 27 bin takipçim, 27 bin kardeşim tekrar duysun. Ben bu kanalı kapatırım. Ben hiçbir zaman dolar 35 lira, 25 lira olacak demedim. Başka ne diyebilirim? 10 lira size mantıksız mı geliyor arkadaşlar? Dünya bu kadar karmaşıkken, bu fiyatlamayı yaparken, merkez bankalarının alacağı kararları bu işin hesabın içine katarken, dolar endeksini hesaba katarken 10 liralık tahminim çok mu uçuktu? Yazıyorsunuz. Canınız sağ olsun. Bu kanalın yorumları kapalı olmayacak. Gram altın 300 lira, 350 lira düşecek diye düşükten çıkıp şu anda gram başı 20 kuruş, 30 kuruş zararda olan kardeşlerim, yazdığınız yazılara değdi mi? Neden sabırlı olmadınız? Sonra ben al sat, dakikalık al, dakikalık sat. Ya güzel kardeşlerim, her şeyi bir kenara. Aynada yüzünüze bakarken bile bir zaman farkı var. Orada anı direkt birebir göremiyorsunuz. Işığın yansıması diye bir olay var. Siz ışık hızında saliselik düşüşlerde bir anda insanları kral yapıyorsunuz, bir anda yerin dibine sokuyorsunuz. Ve bunu küçük yatırımcı dediğimiz bizim içimizde yoğunlukta olan grup yapmıyor. Adam bir kilo altın almış, orada bir bakıyor, benim diyor zararım diyor 40 bin lira, ben battım diyor. Kimisi diyor 140-130 bin lira zarara girdim diyor. Kimisi de şimdi diyor ki abi kralsın, zararım 70 bin liraya düştü. Sence yükselecek mi, satayım mı alayım mı? Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Her şeyden önce bir kere sabrı anlatmaya çalışıyorum.
Dünyadaki gelişmeleri takip ediyorum. Altın ve gümüşün önü açık diyorum. İçine platini katıyorum. 6 aylık olacak bu kanalımız Aralık ayında. Nerede tutarsızlık yaptım? Tutarsızlığı ben mi yaptım, siz mi yaptınız? Sadece dün akşam bile dolar işte hafiften bir geri çekilme oldu. Tüm dünya çapraz tek dövizlerden baktığımda en çok yükselen para Türk lirasıydı. Orada bir örnek verdim. Dedim ki Merkez Bankası'nın yaptığı açıklama faiz artış sinyali. Piyasalar bunu olumlu algıladı. Evet, 7.74'lere düştü. Şimdi 7.80'in üstüne attı. Gece akşama doğru gene biraz daha yükselebilir. Çünkü dolar endeksi hafiften terse döndürdü rüzgarı. Ayrıca video attım. Video üstüne video attım. Dedim kardeşim, Çin Merkez Bankası diye bir banka var, biliyor musunuz? Çin Merkez Bankası güçlü yuan istemez. Çünkü bunlar üreten toplum. Bunlar dışarıya satacak, paraları değersiz olacak, aldığı dolarlarla işlerini görecek. Orada da şimdi Çin yuanı lehine yükseliyor. Altın, al sana analiz. Avrupa Birliği Merkez Bankası tahvil alımlarını uzatmaya karar verdi. Şimdi ben altından çıkmakta gerek var mı diyeyim yani, bu durumda altın yükselmez mi? 3 gün içerisinde 4 gün olmadı ya. 1800 doların dedim altına düşmezse altın dedim önü açık. 1764'e ons düştüğünde gram altın 400 liraya düşerse ben dedim bu kanalı kapatırım dedim. Siz bana dediniz 300 lira 350 lira olacak. Ya olabilir mi ya? Dünyada iğneden ipliğe her şeyin fiyatının artmış olduğu, enflasyonun hipere gittiği bir ortamda Fransa Merkez Bankası'nın ateşe verilmesi, halkların isyanı, Fransa'da yaşananları ne kadar çabuk unuttunuz. İran'da daha geçen hafta yaşanan gelişmenin üstüne yeniden bir suikast oldu. Bunlar hiç altını etkilemez mi? Bunlar komik şeyler mi? Yani bunlar altın lehine bir hareket değil mi? Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın biz bu tahvil alımlarını uzatacağız demesi altın lehine değil mi? Aşı firması Pfizer, ben aşı üretimini %50 düşürüyorum diye bir açıklama yaptı. Bunu biliyor musunuz? Bu aşının sorgulanmasını arttırmaz mı? Altın fiyatlarını yükseltmez mi?
Borsalardaki çalkantılar, yıl sonu hesap kapatmalar var. Yüklü devletlerin ödemeleri var. %70'ine yakını bitti. %10'u da bugün bitti. Kaldı %20'si. Bu rahatlık altın ve gümüşü yükseltmez mi arkadaşlar? Ben yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben al sat yapmıyorum. Ben alıyorum, bekliyorum. Ve Haziran ayında aldım, bekliyorum. Bir miktarda döviz olarak frank aldım. Evet, onun da bir sebebi var. Çünkü İsviçre Merkez Bankası tamamen bağımsız bir merkez bankası. İsviçre hiçbir yere üye değil. Avrupa Birliği'ne üye değil. Dünyanın en zengin insanların para yatırdığı Merkez Bankası. Zararına para yatırıyorlar. İsviçre Merkez Bankası'nın günlük %1 ya, günlük faizi %1'i sıfırın altında 1. Günlük paranı yatırıyorsun, ertesi gün eksik alıyorsun paranı. 2 yıllık, 1 yıllık, 3 günlük, 6 aylık, 5 yıllık, 7 yıllık, 10 yıllıklarını desem şoka girersiniz. Benim Merkez Bankamın tabelada göstergesi 14'e dayanmış. 2 yıllık. Kenya'nın tabelada göstergesi %8. Pakistan'ın tabelada göstergesi bizden düşük. Biz Mısır'la yarışıyoruz 2 yıllık faizde. Daha bir ay olmadı. 475 baz puan faiz arttırıldı arkadaşlar. Ertesi gün bütün piyasalarda fiyatlamalar ona göre yapıldı. Normalde bir ay içerisinde, 15 gün içerisinde gerçekleşmesi gereken fiyatlamalar saniyesi saniyesine piyasada yayıldı. TL'ye ulaşmak zorlaştı. Dolar neden 7 liraya düşmüyor arkadaşlar? İçeride dolar, altın ve gümüşün fiyatlaması, dolar endeksinin TL karşılığı, altın ve gümüşün ons karşılığı TL olarak fiyatlanıyor. Ons altın 4 gündür 1800'ün üstüne attı. 4 günde de 1763'lere dayandı, 64'lere 1840'ın üstüne attı. Sadece Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın az önce yapmış olduğu parasal genişleme ile ilgili, tahvil alımları ile ilgili açıkladığı karar bile altın ve gümüşü destekler. Ama siz sabredemezsiniz. 24 saat içerisindeki 5 kuruşluk, 10 kuruşluk düşüşlerde ben kötü tukaka, 15 kuruş yükseldiği zaman ben kral, öyle mi? Ben krallığı kabul edemem. Ayet-i kelamda Allahu Teala der ki, krallık insanlara layık değildir, benim krallığım der.
O yüzden bana kral yazan arkadaşlarım iki kere düşünsün. Benim kralım Allah'tır. Yaradandır. Aramızda her dine mensup olan insanlar var. O sebepten dolayı ben yaradan kelimesini koyuyorum. İnsan ayrımı yapmıyorum. Benim için yaradana inansın, inanmasın önemli değil. Her şeyden önce insan olsun. Ben anti-emperyalist, anti-kapitalist bir insan olarak kimseyi ayırmadım. Dinim İslam. Evet. Faize de karşı. Evet. Ama sosyalistim. Ama dolar aldığım zaman sen ülkene ihanet ediyorsun diyorlar. Neden? Benim bugün aldığım 100 dolar, 15 gün sonra da 100 dolar. 15 gün sonra 100 dolar 110 lira olmuyor. Ama faizleri yükselttiği zaman benim 100 liram üstüne para koyuyor. O haram. Bence faiz bu şekilde haram. Sonra dövizi vadeliyi koysan ne getirecek? 100 dolar 10 sene sonra da 100 dolar. Ki o zamana kalmaz. 2022-2023'te SDR gelecek. Bunu da unutmayın. Her neyse. Az önce saymış olduğum sebepler altın, gümüş ve platinin önünü açmıştır. Dolayısıyla tedirgin olmaktan ziyade yatırım tavsiyesi vermeden ben son derece rahatım. Benim yıl sonu hedeflerim var. Doğrudur. Aşı haberleri satın alındığı sıradaki ani düşüşler benim altın anlamında öngörülerimi evet bir miktar törpülemiştir. Ama altın ve gümüşün önü açıktır. Tüm dünyada bütün kuvvetli merkez bankalarının faizleri günlük, aylık, yıllık, 2 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllıklarda sıfırın altında. Bu para basmak demektir. Dünyada her şey fiyatının arttığı durumda altını nasıl düşürebilirler? Ayrıca altının dolar karşılığı 1839-1840 dolar değil ki bana göre. Bunu ne kadar baskılayabilirler? Düdüklü tencere örneği verdim, anlatamadım. Teknik analiz yaptım, anlatamadım. Felsefe yaptım, anlatamadım. E kardeşim, beni anlamayan beni izlemesin. Beni anlamayan benim aboneliğimden çıksın kardeşim. Kumar mı oynayın diyorum. Hisse kağıdı verip bu yükselecek, bunu alın mı diyorum. Ki borsada bile para kazanmak için alıp 3 sene unutman lazım bir kağıdı kardeşim. Yanlışsa bana yanlış deyin ya. Ama siz altın alıyorsunuz, aynı günün akşamı psikolojik bunalıma giriyorsunuz. Yapmamanız lazım arkadaşlar. Bu iş sabır işidir. 6 aylık bir hedefim vardı. Yıl sonu gram altın 600 lira olacaktı. 451'den topladık. 540, 541, 540'ın üstünü gördük. Ne oldu? 10 günde 7 tane aşı haberi geldi. Dünyanın en güvenilir aşı firmaları Pfizer'di, BioNTech'ti, şuydu buydu.
Yarın öbür gün bunun Rus aşısı, Çin aşısı gibi olmayacağı ne malum. Söylentiler öyle. Pfizer'ın toplamda üreteceği aşının doz miktarı 30 milyon dozla 50 milyon doz. Sadece Avrupa kıtasında yaşayan insan nüfusuna bakın. Los Angeles'a yetmeyecek kadar aşı üreteceklermiş 2020'de. Benim anladığım, çıkarttığım sonuç o, sizinkini bilmem. Böyle hastalıklı bir ortamda, bu salgından dolayı söylüyorum. Küreselde bu kadar borç krizi varken doları, altını, petrolü düzeltiyorum. Petrolü, altını, gümüşü, platini doları endekslemişler ki Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı Jerome Powell benden daha iyi biliyor ki bir ip üstünde üç değnekle yürünmüyor. İki kayalığa bağlanmış bir ip var. Hem doları yuan karşısında güçsüz gösterecek, hem altın fiyatlarını düşürecek, hem de diyecek ki ben ons bazında altını, gümüşü, platini bağladım diyecek. Hem de ülkesinde enflasyon varken. İşsizlik rakamları açıklanacak bugün. Ben ön aldım. İyi rakamlar geleceğini beklemiyorum. Bunun da altına yarayacağına inanıyorum. Gümüşe de çok yarayacağına inanıyorum. Zaten son bir haftada gümüşün kendi başına 3 günde 4 günde %7 büyümesinin de en büyük sebebi her zaman bahsettiğim tarihsel gerçeklerdir. Altın ekonomik krizden beslenir, evet. Ama gümüş, çok üzülerek söylüyorum, kan ve gözyaşından beslenir. Bunu da lütfen araştırınız. İnsanlara bir yorum yazacaksanız, ki şahsen ben şahsıma münhasır konuşuyorum, bana yorumlarınızı insan gibi yazarsanız insan gibi cevap alırsınız. Ama hakaret etmediğiniz, öngörülerinizi paylaştığınız her türlü yorumunuza da saygım sonsuz. Hakarete hayır, o yakışmaz. O adamlığa da kadınlığa da sığmaz. O zaman ben de derim ki, benim demeyeceğim, bizim diyeceğim, bizim kanalımız bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde 20 küsür bin aboneye ulaştı. O zaman büyük YouTuber'lar bizi kıskanıyor derim. Bu da benim söylemek hakkım. Ayrıca şunu da çok merak ediyorum. Benim Ahmet'i, Mehmet'i, Osman'ı, Ömer'i, Ali'yi fark etmiyor. Ayşe'yi, Hatice'yi, kimi izlediğimin hiç önemi yok. Ama size tüm kalbimle söylüyorum, Türkiye'de bir tane daha ekonomist dinlemiyorum. Ama beni dinleyen çok ekonomist olduğunu da biliyorum. Ama herkese de saygım sonsuz. Ben dünyayı takip ediyorum. Aklım ettiğince, yettiğince Bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Herkes kanal açıp konuşuyor. Ben de açıp konuşuyorum. Altın, gümüş, dolar düşmez diyorum. Düşmemesi için sebeplerini sıralıyorum. Sentezinize beni de alın diyorum. Herkesi dinleyebilirsiniz. Bütün fenomenleri de dinleyebilirsiniz. Ama bu az sayıda abonesi olan bu küçük kanalın da üstüne insanlar gelmesin. Ben yorumları kapatmıyorum. Ayrıca son olarak altın ve gümüşün neden yükseleceğiyle ilgili şu yorumu yapayım size. Altın ve gümüş Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın az önce yaptığı açıklama. Onun dışında altın ve gümüş dünyadaki son 6 yılın en yüksek rakamları çıktı bugün gıda fiyatlarında. Dünya tarihlerini araştırın. Gıda fiyatlarının bir anda anormal derecede yükselmesi son 6 yılın evet en yüksek rakamına bugün ulaşıldı. Ama 2020'de en yüksek fiyata ulaşıldı. Gümüşün de önü iyice açıldı. Altıncı kardeşlerim siz de rahat olun. Dolarcı kardeşlerim siz de rahat olun. Eurocu kardeşlerim siz de rahat olun. İsviçre Frankçı kardeşlerim siz hep sizleri rahat olun diyorum. Bu emtiaların önü açık diyorum. Merkez Bankası'nın faiz kararının fiyatlanmasından dolayı hafif bir yükseklik oldu. Dolar 7.74'e sarktı. 7.82 oldu. 7.70-7.80 bandında dalgalanabilir. Bu benim için sıkıntı değildir. Dolar Aralık'ta 10 lira olmazsa Ocak'ta kesin 12 lira olur. Kaldı ki Merkez Bankası'nın faiz kararını arttıracağı gibi bir olayda söz konusu değil. Piyasayı sakinleştiren mesajlar var. İstediği kadar benim Merkez Bankam güvercin açıklamaları yapsın. Faizin herhalde bir uyuşturucu olduğunu benden çok daha iyi bilmeliler. Çünkü tüm dünyada gelişmekte olanlar dahi faiz arttırmazken Kenya örneğini verdim. 2 ay 2 yıllık tahvil faizinin onun biz çok üstündeyiz. E kardeşim o zaman nereye kadar piyasa zaten kilit olmuş? Bence faiz arttırmaz. Arttırırsa da 100-150 baz puan bir faiz arttırır. Ama dolarda Aralık'ta 10 olmazsa Ocak'ta gene faiz isterler. Daha da faiz verecek yer kalmaz. 12 lira olur kardeşlerim. Bana hep soruyorsunuz. Abi dolarım var, abi altınım var, abi gümüşüm var. Şimdi altın yükseliyor. Dolar dünyada düşecek diyorlar. Dolar dünyada düşemez güzel kardeşlerim. İyi dinleyin. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Öngörü paylaşıyorum. Siz dilediğiniz gibi hareket edin. Ben böyle hareket ediyorum. Sizi bilmem. İstediğiniz gibi hareket edin.
Kıymetliler dolara endeks bazında bağlıyken, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı değişmişken, Trump'ın gene oyunları bitmiyorken, dünya bu kadar da karışıkken, dolar endeks bazında 70 doların altında olması gerekirken 70-80 bandı hep söylüyorum, daha 90'ın altına atmadı. Daha bu yılın bitmesine de 20 gün süre var. Hiç belli olmaz. Yıl sonu dolar 10 lirayı da geçebilir. Ama ben hep 10 lira hedefimi korudum. Gram altınla ilgili 650, gram gümüşle ilgili söylediğim 8 lira kelimeleri hiçbir videomu ben silmedim. Hiçbir yorumu kapatmadım. Ama sadece şu kadarını söyleyeyim. Ben Pfizer'ın, BioNTech'in bu kadar insanları yani bu kıymetlilerden çıkartacağını ben tahmin etmiyordum. Şimdi bakın, aşı bulundu, aşı onaylandı, aşılama başladı İngiltere'de. Ne oldu? Altın fiyatları yükseliyor. 1764'e kadar çekilmişti. 1840. Allah söyletti belki de. Yakında 1900 gelirse ki çok bekliyorum. Ben bu Aralık ayında 1900 doları göreceğimize inanıyorum. Ondan sonra da ön açık. Ben böyle yorumluyorum. Yıl sonu 10 lira olmazsa dolar 9 liraya yakın olur. 9 lirayı da geçebilir faiz kararına göre. Ben hedefim 10 liraydı. Hala koruyorum. Ama Merkez Bankası faiz arttırırsa var ya arkadaşlar, ben 12 lira hedef koyuyorum Ocak ayında diyorum. Gram altın 400 liranın altına düşerse ben bu kanalı kapatırım. Benim 27 bin abonem var. Bir daha tekrar edeyim de artık yeter, aynı kelimeyi kullanmayayım. Gram gümüş 8 lira olmazsa da 7 lira gibi, 7.20, 7.30 gibi rakamlarda kapatır. Ama Ocak'ta herkes de gerçek resmi görür. Başka da ne diyeyim kardeşlerim? Sağlıklı olun, sağlıklı kalın. Şu ana kadar söylediklerim benim kendi düşüncelerim olup hiçbir şekilde şunu yapın, bunu yapın demediğimi de belirtiyorum. Ben öngörülerimin, düşüncelerimin arkasındayım. Sadece fiyatlarda hafiften bir törpülenme olabilir ama gram altın 400'ün altına düşmez. 500'ün üstünde çok rahat kapatır. Ben Aralık ayında öyle öngörüyorum. 600 lira bir anda 700 lira da olursa kimse şaşırmasın. Dünyada her dakika bir olay oluyor. Mesela Avrupa Birliği'nin parasal genişlemesi, CAATSA yaptırımları vesaire, Trump şuydu buydu. Her şeye gebe. Takipte olun, abone olun, like atın ya da dislike'ınızı atın, abonelikten çıkın. Herkese iyi günler.